bir yedi bin dokuz yüz elli altı Ordu, Perşembe, Mersin köyünde doğdum. Doğduğum köy güzel bir balıkçı köyüdür. Karadeniz Karayolu'nun geçtiği bir yoldur. İlkokulu köyümde, ortaokulu ilçemde, Perşembe'de. Daha sonra İstanbul'a geldik. İstanbul'a gelmenin amaçlarından bir tanesi özellikle liseye gitmek istemiştim, üniversiteye gitmek istemiştim. Babam yeter dedi, öğretmen lisesine git Perşembe dedi. Hayır dedim, ben liseye gideceğim. Buraya geldim. Çocukluk dönemim gerçekten çok çok güzel geçti. Allah'a şükrediyorum, hamd ediyorum. Annemiz babamız bize çok çok iyi köyde imkanlarla, olanaklarla e, yardımcı oldular. Elinden geldiği kadar ya, bizi yetiştirdiler. İlkokulda özellikle okula müsamereler falan, korolar falan olurdu köy yerinde. E, yirmi üç Nisanlarda, bayramlarda etkinlikler olurdu, izcilik falan. E, ben şiir okurdum mesela mutlaka. E, okul hayatım çok neşeli, çok zeki bir öğrenciydim. Yaz gelsin istemezdim. Yazın demek bizim orada Karadeniz'de özellikle çalışma demek. Fındık toplamak, işte <laughs> kapıda varsa bir inek veya da bir daha onu şey yapmak, bahçede otlatmak, tarlada vesaire. Ama kışı çok severdim. Oyunlarını da kışın yapardım. E, aralarda, cumartesi pazarları, pazarları. Yani e, köyde çok güzel çocukluk günlerim geçti. Organik beslenirdik. Kesinlikle organik beslenirdik. beslenirdik. Her şey. Bir karpuzu mesela e, Temmuz ayında yerdik. Gelirdi. Temmuz ayında, Ağustos ayında gelirdi. Ağustos'a gelirdi köye. Ondan sonra güzel geçti e, çocukluk hayatım diyebilirim. İlk önce Kuzguncuk'a geldim. Kuzguncuk çok güzel. beş yıl orada kaldım ki halamın yanına geldik esasen. Daha sonra halam burada ev yaptı. Daha sonra geçtik buraya. Kuzguncuk'taki yıllarım bambaşka geçti. Çok çok güzel geçti. Eminönü'nde çalışıyorum. Akşamüstü akşam ticaret lisesine gidiyorum, okuyorum. Okumak için geldim ben buraya. Ondan sonra yan tarafta bir ismini şu anda vermemde bir sakınca var mı? Bir gazeteci abimiz vardı, hala da yaşıyor. O çat pıt çat pıt daktilo yazardı, gazeteci olduğunu öğrendim. Necati Doğru. Ondan sonra Ondan esinlenerek ya nasıl olacak diye önce daktilo kursuna gittim. <laughs> Akşamları sekiz ay, bir saatle bir saat şeyde e, Beyazıt'ta daktilo öğrendim. On parmak daktilo öğrendim. yetmiş iki yılında mı ne? yetmiş üçte Türkiye beşincisi falan oldum böyle. Hala da işte, o buradaki klavye şey klavyedir, F klavyedir. Normal öbür klavyeyi yazamam ben. Ondan sonra daha sonra şansıma işte her semtte bir gözlemci diye Hürriyet'te öyle bir yarışma çıktı. Ee, şey olduk, ben dört Levent'ten ben katıldım. O zaman Çeliktepe'de de oturuyordum. Bir kısa bir müddet orada oturdum. Hatta ilk evliliğimi de orada yaşadım. Ondan sonra girdik gazeteye. Gayet güzel gidiyor. Ee, bir gün şeye gittim, röportaj yapmıştım, haber yapmıştım. Kağıthane Belediyesi ile o zaman Mücavir Alan Belediyesi'ydi. on iki Eylül'den önce. on iki Eylül'de İstanbul Belediyesi vardı. Diğer il, ilçelerdeki belediyeler şubeydi. Mücavir Alan Belediyesi'ne dair haberini yaptım. Belediye başkanı beni telefonla davet etti, gel dedi. Dedi ki Tayyar Bey dedi, benimle çalışır mısın dedi belediye. Belediye hayatım başlıyor. <laughs> Ondan sonra e, efendim gittim, bana şey teklif etti. Benimle çalışır mısın diye teklifte bulundu. Ben geldim hemen Hürriyet'e, gazeteye. Ee, böyle böyle dedim. Bana dedim iş teklif etti. Benimle çalışır mısın? Gir dedi. Sen buranın kadrolu elemanı değilsin dedi. Dışarıdan çalışan, açıktan çalışan bir personel. Destekleriz seni dedi. Belediyeye girdik. Böyle bir servis kurduk. Basın servisini kurduk. Foto, film ve basın servisini. Güzel çalışmalarımız oldu. Belediye başkanlığıyla aramız çok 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 iyiydi. Hem belediyeden maaş alıyorum hem de gazetenin hafta parça başı. O zamanlar çok imkanlar çok güzeldi. Çok güzel paralar alırdık. Çok sevdim, saygı duyduğum belediye başkanı. Bir gün dolaşıyoruz makam arabasıyla. Nişantaşı'nda dedi ki Teyyar Bey dedi, Bayburtluydu kendisi, şivesi de belliydi. Bak dedi şu merdiven dedi ben yaptım dedi bin dokuz yüz altmış yılında. otuz beş yaşında ilkokul diplomasını alan kişi belediye başkanı. Şaşırdım kaldım. Evine gittik bir gün. Aa, tamamen bu evin, bu odanın iki odası kadar kitaplık. Her taraf kitap. Müthiş kitap hastası. Müthiş kendini yetiştirmiş bir insan. İşin garipliği on iki Eylül'de sıkı yönetimde bir numaralı askeriydim. Sıkı yönetim komutanlığında yirmi dört yaşında. O belediye başkanı da görevden alma yazısı da bana düştü. Ben almıştım görevden alma yazısını böyle. Beykoz'a e, bin dokuz yüz on iki Eylül'den sonra yerleştim. E, şey vardı, akrabalarım, sülalelerim burada, bir ayağım orada, bir evim burada, bir odam burada ama tam anlamıyla yerleştim. E, şeyden ilk eşimden ayrıldıktan sonra oldu. Ondan sonra seksen beş seksen altı o civarlarda oldu tam olarak. Ama ondan önce yine sürekli Beykozlu sayılırdık.
Beykoz'da o dönemler biraz daha farklıydı. Beykoz'un bir özelliği var. Bundan gurur duyuyoruz, mutluluk duyuyoruz. Sorarlar, nerelisin? Beykozluyuz. Beykozluyum deyince nasıl yüzümde bir tebessüm gibi bir şey belirdiyse, kime sorarsan sor. Ardahan'dan gelmiştir, Kastamonu'dan gelmiştir, Ordu'dan gelmiştir. Sorduğun zaman nerelisin? Beykozluyum der. Bizde şöyle bir kural vardır. On çeşmenin suyunu içen herkes Beykozludur. İnsanlar Beykozluyum deyince mutluluk yüzünden o şekilde. Aidiyet duygusu en fazla İstanbul'da en fazla olan ilçelerden birisidir. Burada ben haber yaparken A, B, C partisi diye bakmam. Köyümün insanı, ilçemin insanı, bu insanlar benim komşum. Ben Ankara'ya göre düşünmem. Burada her partideki arkadaşlarım var burada, çevremiz var. İstanbul'a gittim, Eminönü'ne gittim ya Güngören'e veya Fatih'e gittim. İşim var. İşimi bir an önce yapar hemen Beykoz'uma dönerim. Oh, kutsal topraklara geldim derim. Yani tırnak içinde böyle derler ya. Mesela Beykoz'da hala var olan bir şey var. Komşuculuk var. Eş dost birbirine selam verme var. Bunu İstanbul'un diğer ilçelerine bulmak çok çok zor. O özellik var Beykoz'da. O ruhu kaybetmedi. Ondan da biz mutluyuz, gurur duyuyoruz yani. Manevi olarak özellikle o yıllar tabii biraz daha farklı. Düşünebiliyor musun? Bir fabrikada çalışıyor insanlar birbirlerini tanı tanıyorlar. Ailecek tanıyorlar. Yani e, şişe cam fabrikasında iki bin kişi mi, üç bin, dört bin kişi mi çalışıyor? Düşün. E, Tekel'de aynı şekilde düşün. Yani e, her ay başını otuz trilyon günümüz e, eski parayla Beykoz'a gökten yağardı o para. O para girer, dağıtılırdı burada evlere dağıtılırdı. Çalışanlara diyorum, maaşları vesaire şeyleri, nasıl mesaileri. O yıllar daha da e, boldu yani, bereketliydi. Daha da güzeldi ondan sonra. Bir de vapurlar çok işlerdi. Şehir hatları vapurları çok işlerdi o, o yıllar. Üs, Üsküdar'a, bir tek Üsküdar'a yol vardı. Ondan sonra yukarıdan yol yok. seksenli yıllardan öncesine basıyorum. Daha farklıydı. Bugüne bakıldığı zaman fa- sanki fazla bir yol vesaire, bu yönde ben oldukça biraz dertliyim aslında. Beykoz'un her tarafı mesire yeri. Komşuları orada el ele oyun oynarken görürsün. Çocuklar oyun oynarken görürsün. Eskiden. Şimdi de var. Nispeten şimdi de var. Şimdi daha ziyade taş, şeyden İstanbul'un çeşitli ilçelerinden geliyorlar. Ama komşuluk ilişkileri daha başkaydı. Daha da güzeldi. Yani e, geçmişin bazı güzel yanları geri gelmez. O ilişkiler, yani ben yıllar var ki bir komşumun evine Çay içmeye akşamüstü misafirler buraya gelmeye falan. Bunlar akşamları evler ve çay içmeye gelirdi, ağırlamalar olurdu, hatta yemekli olurdu, bir de sohbetler olurdu, olurdu da olurdu. Şimdi biraz da artık ekonomi diyelim, şu diyelim, bu diyelim, çeşitli nedenlerle diyelim. Hele hele son yıllarda çağın vebası, çağın hastalığı, malum hastalık, insanlar korkuyor. Öksürmeye dahi korkuyor. İnşallah ben öksürmem diye ben sigarayı bırakalı beş altı sene oldu ama hala zaman zaman öksürüyorum. Ondan sonra ondan bile korkuyorum yani. Evet. Etkileyen anlardan bir tanesi Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la olan bir e, diyaloğum vardı. E, o zamanlar doksan yılındaydı herhalde. İstanbul'da iki tane belediye başkanı vardı. Birisi mücavir alan, birisi de ilçe belediye başkanı. Bunlar Orduluydu. Ondan sonra bir toplantıda, Ordular Gecesi toplantıda tanıştık. Ondan sonra birisi oldu, birisi de sağ olay olarak. Arnavutköy Belediye Başkanı'ydı o zamanlar. Ee, beni rica etti. Aldılar beni Dört Levent'ten gittik. Bir açılış yaptılar. Şu park açılışı, şu açılışı, bu açılışı. Oradan beri bir kişi geldi. İşte dedi İstanbul İl Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan dediler. Ondan sonra o da çektim falan resimleri falan. Başkan bana ilçe il başkanıydı o zaman. Dedi hangi gazete? Dedim ki Günaydın Gazetesi dedim. Ondan sonra boşuna çektin dedi. Yapmazlar, haber yapmazlar dedi. Bunu ben yıllar yıl hiç unutmadım. Geldim şefime, şefim işte bu belediye başkanı benim akrabam, ne olur bu haberi yapalım, kıyak olsun, şu olsun, bu olsun, yani vardır böyle gazetecilikte. Yap, yapılmadı haber. Bu yapılmadı. Bir başka haberim de gene Üsküdar Belediyesi'nde basın danışmanlığı yapıyordum. Ee, belediyede gazeteden bir arkadaş geldi. Başkanımıza haberini yaptıracağız. Parkı dolaşıyor. Başkan böyle çiçeğe bakıyor. Yok. Manavı dolaşıyor, domatese elli. Dedi ki bayandı. Tayyar abi dedi, bunlar dedi hiçbir de haber niteliği yok dedi. Bir haber. O anda da haremden kız, şeye doğru, Üsküdar'a doğru dolaşıyorduk. Baktım Kız Kulesi'ni biz turizme açacağız dedim. Ondan sonra aa şaşırdı. Ondan sonra nasıl olacak olan için hemen anons ettik öndeki araca. Döndü başkanın aracı. Başkanım Kız Kulesi'ni gösterir misiniz şöyle? Başkanı Kız Kulesi'ni böyle eliyle gösterdi. Ertesi gün Üsküdar Belediye Başkanı ondan sonra Doktor Niyazi Yurtseven Kız Kulesi'ni turizme açacağız dedi. Arkadaş gazete çıktı ama kıyamet koptu. Başkan beni bir çağırdı. Sen bana sopada mı ediyorsun? Nereden çıktı bu falan ve şu diye bir bağırmalar, bir çığırmalar. Eyvah memursun, çamda çalışan personelsin, böylesin. Ondan sonra, dolayısıyla ben bu haberi yaparken o zamanki Kültür Bakanlığı bu tip yerlerin turizme kazanılacağına dair hükümet karar aldığını, meclisten geçtiğini ben takip etmiştim. Bunu ben haber yaptım. Nitekim de oldu daha sonra. O şekilde bir anım oldu.
Eşimle e, röportaj için belediyeye giderdim. Ondan sonra gazetecilik. Eşim e, devlet memuruydu. E, <laughs> Beykoz Belediyesi'nde, özel kaleminde. Tanıştık. Önce arkadaş olduk, sohbet oldu, olduk. Ondan sonra e, zamanla işte bildiğimiz şeyler. Ben Üsküdar Belediyesi'nde. Onun e, şahidi, onun belediye başkanı oldu. Benim şahidim benim belediye başkanım oldu. Evlendik. otuz beş yıldan beri Allah'ıma şükrediyoruz. Bir hayatımız var, mutluluğumuz var, beraberliğimiz var. Beykoz'da Allah'a ben hamd ediyorum. Her zaman bunu günün belki üç dört ay zamanda söylüyorum. Beykoz aynı zamanda köy, Beykoz aynı zamanda şehir. Şöyle ki, benim Allah olmayanlara da nasip etsin. Evimiz var burada, arabamız var kapıda. on dakika sonra köydeyim. Daha kısa zamana kadar köydü. Köy statüsünden kalktı, şeye bağlandı. yirmi beş tane köyümüz, köydeyim. Dolaşıyorum zaten. on beş yirmi dakika sonra trafiğin normal olduğunu düşün. Taksim'deyim. Yani o derece. Yeşillik, doğa. Ben yeşillikleri çok severim. Şu görmüş olduğunuz ağaçları ben diktim. Şunu, şunu, şu karşıdakilerimi falan ben diktim. Ee, severim yeşilliği, doğayı özellikle, hayvanları, doğayı çok çok severim. Ondan sonra çiçek. Benim buralar çiçek bahçesiydi. Konu komşuya dağıttım. Çiçek. Annemden bana geçmiş herhalde. O şekilde Beykoz'da yaşamaktan adeta keyif alıyorum ve çok mutluyum. Her gün Beykoz merkeze, Paşabahçe'ye veya Kavacık'a gitmesem, dolaşmasam kendimi eksik hissediyorum açıkçası. Gençlere şunu söylemek isterim. Gençler maalesef bugünkü gençlikten biraz üzüntülü ve endişeliyim. Şöyle endişeli ve üzüntülüyüm. Mutlaka bir sanat öğrensinler. Mutlaka, ama okumayan gençlerimiz aktif piyasada karşılığı olan sanatlar öğrensin. Örneğin kuaför olsun, berber olsun, örneğin aşçı olsun. Bu söylediğim, özellikle bu söylediğim iki meslek dünyanın her tarafında geçerliliği var. Her tarafında. Araba tamircisini falan yerde bulamazsın ama e, kuaförü bulabilirsin. Şurada komşum Malta'ya gitti. Eşini alacak şimdi orada. Bir yıldan beri çalışıyor. Şimdi de eşi de gidecek. Malta'da berber. Yani benim e, keza bir aşçı tanıdığım var. Şu anda Uzak Doğu'da, hangi ülkeydi o? Şeyde, Asya tarafında bir ülkede kocaman devasa dükkanları oldu. Lokantalar oldu. Yani ha okusun üniversite. Üniversiteye giden gençlerimiz de karşılığı olan iş bulabilecek bazı meslekler var, bazı okullar var. Israrla onu te- tercih etsin. Kazandı, öbür taraf kazan gitmesin. Bir sene daha dişini sıksın. Ondan sonra karşılığı olan üniversiteler, nitelikli üniversitelere girsin. Ben kendi başımdan bilirim. Benim çocuğum girdi.
İnşaat mühendisi. Şu anda Moskova'da altmış beşinci katı bitirdi. Çift şeyli kule yaptı. Gökdelen yaptı. Şu anda çalışıyor orada. Şu ikinci, üçüncü kışı iki yıl bitti. Orada çalışıyor yani. Ee, gençlerle tavsiyem çalışmaları. Çalışmaları boşu boşuna çalışmasınlar. Karşılığı olan bir işe girsinler. Okumayan mutlaka bir meslek sahibi olsun. Yani eskiden şey vardı, e, söyle bildiğimiz çıraklık vesaire vardı. Yapsınlar, yapılsın. İlerisi var bunun.